Tam da bu koltukta oturup bilgisayarımda bir şeyler yapmaktaydım. Oyun oynamak, araştırma vesaire vesaire. İşte tam da bunlarla uğraşırken telefonuma bir mesaj geldi. Gelen bu mesaj takipçilerimden biri olan Arda'dandı. Arda Instagram'da gördüğü bir gönderiyi paylaşmıştı bana. O gönderide arabalar hakkındaydı. Önce çok heyecanlandım, sonra heyecanım düştü, sonra tekrar heyecanlandım, düştü, heyecanlandım, düştü derken dedim ki ben buna bir video çekeyim. Arabalar dördü hepinizin beklediğini biliyorum ve Arabalar dört hakkında bazı gelişmeler var. İsterseniz hepsini konuşalım. Arabalar dört şüphesiz her Disney hayranının beklediği filmlerden bir tanesidir. Çünkü özellikle Türkiye'de Disney'in en sevilen animasyonlarına baktığımız zaman Arabalar serisi muhtemelen en top noktalardan bir tanesindedir. Benim de aslında çok anlamadığım bir şekilde Arabalar serisi Türkiye'de daha fazla seviliyor. Yurt dışında da sevenleri elbette fazla ama Türkiye'de oldukça fazla bir ilgi var. Mesela yurt dışında Toy Story daha çok popülerken Türkiye'de Arabalar daha popüler. Aslında bunun sebebini biraz da anlamak mümkün. Bizim ülkemizde herkesin arabalara olan merakı daha yüksek. Bunun yanında arabaların verdiği mesajlarda onu biraz daha yetişkinlere hitap ettiren bir animasyon haline getiriyor. Bu da belki de Türkiye'de daha çok izlenmesini sağlayan etkenlerden bir tanesidir. Her neyse, konumuz arabaların izlenmesi veya izlenmemesi değil. Olay Arabalar dört. Ve şunu söyleyebilirim ki ben Arabalar dördün geleceğini düşünen taraftayım bu arada. Zamanında gelmeyeceğini düşünmüştüm ve gelmek zorunda olduğunu söylemiştim. Daha sonrasında bir dizi gelmişti, Cars on the Road ve Cars on the Road dizisinin bitişi de yeni film gelecek şeklindeydi. McQueen'in yarışları bırakmadığını, Cruz ile beraber halen daha yarışlara devam ettiğini, ikisinin de birlikte pistte olduğunu öğrenmiştik. Cruz pistte görüşürüz McQueen demişti. Biz de bunu oradan anladık yani. Şimdi de o mesajın yanında Arabalar dörde dair bir umut daha geldi. Arda'nın bana attığı gönderi tam olarak şöyleydi. Yabancı bir sayfaydı bu arada arkadaşlar. Kendisinin elli beş bin takipçisi var. Şu anda gördüğünüz şeyi ben Türkçe'ye çevirerek paylaştım sizlerle. Yazan şey de kısaca şu şekilde. I M D B'ye baktığınız zaman orada Arabalar dördü görebiliyorsunuz şu anda. Yani I M D B'de Arabalar dört filmi listelenmiş. İşte ben bunu ilk gördüğüm an oha dedim, böyle şaşırdım, havalara uçtum falan. Ama daha sonrasında heyecanım düştü. Çünkü birazcık araştırınca Arda'nın söylemesiyle beraber yorumlara baktığım zaman insanlar bunun fake olduğunu söylemekteydi. Daha sonrasında Google'a girip biraz daha araştırma yaptığım zaman I M D B'de birkaç tane daha Arabalar dört gördüm ben. Arabalar dört diye bir veya iki tane daha başka film vardı I M D B'de. Yani belki de insanlar kafalarına göre I M D B'ye listeleme yapabiliyorlardır diye düşündüm. Ama bu ortaya çıkan en son listelemenin bir farkı vardı. Diğerlerine baktığım zaman zaten iki tane var veya bir tane de olabilir, ben yanlış görmüş olabilirim. Hani bir veya iki tane artık diğerlerinden kaç tane varsa onlara baktığımız zaman onlarda herhangi bir şekilde poster yok. İkisi de sadece yazıdan ibaretler. Şu anki listelemeye baktığımız zaman bir poster falan da görebiliyoruz. Ve tabii ki de poster görmek benim için inandırıcılığı arttırmaya başladı. Ve açıkçası arkadaşlar I M D B'ye listeleme nasıl yapılıyor bilmiyorum ben. Nasıl yani, mesela ben şimdi gidip oraya bir film girebiliyor muyum? Ferhat Kucur The Movie yazabiliyor muyum? Bu çok saçma değil mi? Ben bunun öyle çok da boş olduğunu düşünmüyorum ama boş olabilirmiş de. Bu ihtimalde kafanızdan çıkartmayın. Tabii bunun gerçek olmasını güçlendirebilecek bir söylenti de var. Bu da Arda'nın bana attığı gönderiyi paylaşan arkadaştan geliyor. Pixar'ın listelendiğini Instagram sayfasında paylaşan arkadaş açıklamada şunları yazmış. Zamanında Cars on the Road dizisi duyurulmadan önce I M D B'de bir listeleme yapılmış.
I M D B'de Arabalar dizisi listelenmişti. Bir ay sonra Cars on the Road dizisi duyurulmuştu. Şu anda da öyle bir şey olabilir diyor kendisi. Yani Arabalar dört filmi orada listelendi ve bence bir veya iki ay sonra Arabalar dört duyurulabilir demek istiyor. Peki baktığım zaman bu olası mı? Yani olası, neden olmasın? Arabalar dördün gelmesi aslında çok mantıklı ve şu sıralar duyurulması da çok mantıklı. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Disney artık eskiye dönmeye, geçmişe dönmeye çalışıyor. Herkesin sevdiği işleri geri getirmeye çalışıyor. Bunu da yakın zamanda duyurduğu filmlerden anlayabiliriz. Mesela yüzlerce kez final yaptık demesine rağmen Toy Story'yi devam ettiriyor. Toy Story üç final demişlerdi, dört geldi. Toy Story dört final demişlerdi, beş geliyor, duyuruldu. Bunun yanında Frozen iki çıkmıştı. Frozen'ın üçüncü filmi duyuruldu geçenlerde. Son zamanlarda Disney yokuş aşağı doğru gittiği için insanların sevdiği serileri geri getirmeye başladı bile. Arabalar serisinde oldukça fazla bir şekilde sevildiğini biliyoruz ve Disney belki de şimdiden listeledi onu orada ve birkaç ay sonra duyurarak insanların sevgisini daha da kazanacak. Yani bu listelemenin gerçek olma ihtimali de bu şekilde yüksek olabilir diye söylüyorum ben. Ek olarak Arabalar dördün duyurulması şu şekilde de mantıklı. İnsanların çoğu Arabalar üçten memnun kalmamışlardı. Onların o memnuniyetsizliğini toparlamak için de Arabalar dördü yapabilirler ve yine bunun yanında en son çıkan dizimiz Cars on the Road benim aldığım duyumlara göre çok izlenmişti. Cars on the Road söylentilere göre Disney'in beklentisinin üstünde kalmıştı. Ve ben zamanında sizlere ne demiştim? Eğer çıkacak olan bu Cars on the Road dizisi, Arabalar dizisi çok izlenirse Disney belki yeni bir film çekebilir demiştim. Ve galiba öyle de olacak gibi duruyor. Disney zaten fark ettiyseniz dizinin sonunu film çıkabilecek şekilde bitirmişti. Resmen dizi Disney için bir deneydi. Ve galiba deneyleri başarılı oldu. Bu başarının sonucunda Cars dördün gelmemesi için hiçbir sebep yok. Sözün özüne gelecek olursak I M D B'de Cars dört listelendi. Ben hem çok heyecanlandım hem birazcık düştüm. Hani ortada bir yerlerdeyim. Gelebilir diye de düşünüyorum, gelemez diye de düşünüyorum. Sahte olabilir diye düşünüyorum, sahte olmayabilir diye de düşünüyorum. Böyle aralarda gidip geliyorum. Fakat Arabalar dördün bir gün geleceğini de biliyorum bu arada. Anlattığım tüm sebepler bence gerçek olacak. Her ne kadar belki de o I M D B listelemesi gerçek olmasa bile Disney yakın zamanda bence Arabalar dördü duyuracak. Ben dahil hepimiz tüm arabalar severler bence muradımıza ereceğiz. Beklemede kalalım, sabredelim. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tüm arabalar severlere buradan selam yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.